Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine çok deli manyak Psycho Challenge bir video ile birlikte karşınızdayız. Bu nasıl yüklen <laughs> diyeceğiniz bir dorse ile birlikte Allah ne verdiyse dünyanın en ünlü rampası diye çekmiştim. Bu yolu hatırlarsanız çok dik bir rampaya çıkacağız. Bu yol gerçek hayatta olan bir yol arkadaşlar. Yurt dışında Endonezya'da olması lazım. Yurt dışında olan bir yol. Bu yükle bu yolu çıkmaya çalışacağım, dönmeye çalışacağım. Hatta Facebook'ta her gün akşam saat 9'da olan canlı yayınlarımda da bu yolu çok kullanıyorum. Facebook kitlemin bildiği bir yol. YouTube'a da sık sık çekmeye çalışıyorum bu yolu çünkü çok zevkli gerçekten. Bakalım tam 150 ton demirle birlikte bu ölüm rampasını çıkmayı başarabilecek miyiz? Şimdiden çok güzel bir video olacağını hisseden arkadaşlar videoya bir beğeni bırakırlarsa çok mutlu olurum. Axor'un kupa kopacak resmen. Baksanıza kafa sallaya sallaya gidiyor arkadaşlar. Kafa sallaya sallaya gidiyor. Çekmiyor ki yükü. Yükü çekmiyor ki. Önde de sahil turizm var maşallah. Gerçekten sahildeymiş gibi gidiyor la. Yürü la. Şimdi ben oraya gelirsem yavaşlamak zorunda kalacağım. Ben bu yükle yavaşlarsam bu rampada kalkamayız arkadaşlar. O yüzden Allah ne verse bizim o rampaya vurup bu arabayı oradan çıkartmamız lazım. Yoksa işimiz çok zor. Ben size söyleyeyim yani. Çok net bir şekilde işimiz çok zor. Hatta tabelayı gördüğümüze göre bayağı da bir yaklaştık oraya. Bak zaten farkındaysanız adamlar falan çekim yapıyor orada. Çünkü sürekli araçlar kalıyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey gerçekten yok. Orada 3 tane 4 tane kameraman var. Sadece bu rampada kalanları çekiyorlar, haber ediyorlar arkadaşlar. Sadece bundan ekmek yiyorlar. Düşünün yani. Sadece bundan ekmek yiyorlar. Allah, oha, otobüs nasıl çıktı lan orayı? Dur, karşıdan araba gelmiyorsa ben bir geniş alayım şurayı. Heh. Heh. Lan araba geldi şansıma, tüh. Bir dakika, bir dakika dayıcım, bir dakika dayıcım. Allah senin cezanı vermesin. Kamyon da geliyor karşıdan, dur bakayım. Anam anam dur, çekemedik çekemedik. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, ufak bir aksilik yaşanıyor. Dayıcım kamerayı çekene kadar gelin şunu bir kalktırın. Bir dakika. Dur şöyle tam geniş alamadım ben orayı galiba. Ondan oldu arkadaşlar. Heh. Şöyle bir ulan istop etti ya. Bir geniş alırsak daha iyi olacak. Hadi be oğlum be. Arka nasıl patiye sarıyor var ya, baksana da şu lastiklere. 2'ye atsam, hatta 3'e atayım bakayım, 3'te saracak mı? Allah oğlum 3'te de sarıyor lan. Bir dakika arkadaşlar, ufak aksilikler yaşanabilir böyle. Şu şekilde yapalım. Heh. Şuraya doğru bir yanaştıralım. Ben bir en dipten şu duvarı yalap şap yalaya yalaya geleyim. Of, altını vurduk pataküte pataküte valla. Kalkmıyor ki bir de durduğun zaman yerinden de kaldıramıyor. Abicim bir müsaade edin be. Allah Allah ya. Bir müsaade etmediler ki şuradan dönsek ya.
Yok abi çıkmıyor, dur. Şunlar bir gitsin, ben arkayı dorseyi duvara doğru vermeye çalışayım arkadaşlar. Burada büyük bir eziyet çekeceğiz gibi gözüküyor ya. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Ha, karşıdan gelen yok. Ben şöyle bir maksimum genişliğe almaya çalışacağım dorseyi. Dur Best One Tour, dur abicim dur. Dur gözünü seveyim, şu bir çıksın şuradan. Senin Allah cezanı vermesin Best One Tour. Seni Allah kahretmesin, ben sana ne diyeyim ya. Arkadaşlar Vanlı olan varsa aranızda kusura bakmasın ama bu adamı bulun Van'da, tamam mı? Bu adamı Van'da bulun. Anam kadın şoförmüş ya. Kadın şoförmüş. Hanımefendi. Hanımefendi demir otobüsün içine girdi. Çekil şuradan artık. Çekil artık şuradan. Demir otobüsün içine girdi. Aha aha aha, çıktık mı çıktık mı çıktık mı lan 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 lan. Hadi oğlum be. Hadi be Aksor'um be. Arkadaşlar Allah. Aksor'dan başka bir araba olsaydı sizce burayı daha kolay çıkabilir miydi ya? Yorumlarda belirtelim, tamam mı? Bak bence şu araba olsaydı burayı çok rahat çıkardı diyeceğiniz arabaları yorumlarda belirtin. Aha yavaş yavaş alıyorum bak, direksiyonu buraya hafiften iç tarafa doğru kırdıkça hız alıyor araba. Daha iyi oluyor baksana, arka nasıl patiye sarıyor abi, yarım debriyajla bile patiye sarıyor. Tamam. Tamam hadi çıktı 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 çıktı, hadi oğlum sarma patiye, hadi hadi. Oldu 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 arkadaşlar, bu arada ben bu arabayla burayı çıkarsam bir like patlaması bekliyorum bu videoya, haberiniz olsun. En az bir 1000 beğeni gelsin bu videoya be. Aha da çıkıyoruz galiba, vallahi patilerle çıkıyoruz. Pati çeke çeke çıkıyoruz. Aksor'um benim, senin Allah'ına kurban. O plakada boşuna mı Ayko yazıyor be? O plakada boşuna mı Ayko yazıyor be? Aslanım Aksor'um benim, Allah'ına kurban. Yemedi dur. Bu vitesi yemedi. Abicim az bir öteden geç. Oğlum nasıl sığacak bu araba yola ya? Dağ taşa sürte sürte gidiyorum arkadaşlar. Dağ taşı gözü bu yüke diktim. Bir saniye. Şuradan az bir geniş daha alacağım. İnşallah karşıdan arabalar gelmez. Baksanıza virajda karşı şeritten dönüyorum. Benim dorsenin lastikleri hala da dağdan tepeden ormandan geliyor yani abi. Normalde bu yolu böyle şeyde bu yükü eskortlarla taşıyorsun. Yani 3-5 tane 3 önünde 3 arkanda en az araba olması lazım bu yükü taşırken ama arkadaşlar biliyorsunuz imkanlar sadece buna el veriyor. Yani bu yol zaten dar, bir de buraya eskortları sokarsak of yani. Aslında burası biraz düzlük ya. Burayı çeker yani. Abi 150 tonla çok zorlanıyor ama be. 150 tonla bayağı zorlanıyor arkadaşlar. Baksanıza. Buradan hızını alıp bak şu yolun tam düzlendiği kısımlarda hızını alıp bir daha asla gaz kesmeden yürütmen lazım burada bu tırı. Turbo sesini duyuyorsunuz mu?
Hadi be oğlum be. Ölümüne çekiyor ha. Baksana arkamızdan araba gelemedi valla. Oo, önde valla kalan tırlar da var. Bunları nasıl sollayacağız şimdi? Bunları nasıl sollayacağız abi? Beni yavaşlatmayın, gözünüzü seveyim. Ben 150 tonla hızlanamıyorum ya. Ben direkt çıkayım mı şuradan sollamaya diyecektim. Araba geldi karşıdan. Peşine de otobüs geldi. Hay Allah cezanızı vermesin ya. Şimdi bu araba nasıl hızlanacak burada? Geç Kamil Koç geç, gözünü seveyim. Kamil Koç isminin hakkını veriyor. Aynı Kamil gibi kullanıyor. Bir saniye. Tüh, Allah cezanızı vermesin ya. Daha bu araba nasıl hızlanacak burada ya? Bak debriyajı salmadan şu anda kavrama noktasına yarım debriyajla hızlandırıyorum ben. Bak şimdi salacağım debriyajı. Tam şu anda saldım. Of. Çekiyor Axor ya maşallah. Vallahi şuradan geçeceğim abi. Burada çünkü bu kamyonu durdurursam daha kalkmayacak biliyorum arkadaşlar. O yüzden şuradan doğru biz bir geçelim. Sıkıntı. Sıkıntı büyük. Maşallah maşallah. Anam pardon. Ama bu virajlara bu hızla girersem ben bu arabanın yatması çok yakın. Bu virajlara bu hızla girmeye devam edersem araba resmen bas bas bağırıyor. Birazdan yatıracaksın beni diye. Resmen bağırıyor bas bas. Burası nasıl bir rampa lan? Burası bayağı dik bir rampaymış bu arada arkadaşlar. Ben girerken fark ettim. Baksanıza böyle yol biter mi abi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak Ozan Tufan'a bağlayacağım ha. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ana bu arada arkadaşlar biz bu yükü buraya mı bırakacağız? Bir dakika dayıcım bir dakika. Lanet olsun, ne yapıyorsun? Beni sıkıştırdın. Bu yükü buraya mı bırakacağız biz ya? Galiba buraya bırakacağız. Bak ulan gereksiz yere geçtik. Dur arkamızda da araba var. Dayıcım. De hop sakin. La bir durun. Sağdan soldan yukarıdan aşağıdan her yerden geliyorlar. Bir dakika sen geç abicim, ben oraya geri geri gideceğim. Geç. Bak askıda kaldım. Lanet olsun ya. Heh geçti tamam. Tamam geçti arkadaşlar, şuraya yanaşacakmışız. Hiç söylemiyorsunuz ya. Sağdan sola yukarıdan aşağı donat. Bir saniye. Dur dur gelme Iveco gelme.
Iveco gelme, görüyorsun geri geldiğimi. Bak geri geldiğimi görüyorsun ya. Geri geldiğimi görüyorsun ya. Gözünü seveyim, sen de ağır vasıta şoförüsün, ben de ağır vasıta şoförüyüm yani. Saygı. Trafikte saygı. Lütfen. Tamam. Şöyle bir. Heh. Şuraya doğru bir yanaşalım yükümüzü. Arkadaşlar ne yapacaklar bu demirlerle burada bilmiyorum. Bu kadar demir buranın ne işine yarayacak hiçbir fikrim yok ama bakın iş makineleri falan var burada. Herhalde büyük bir inşaat başlayacak burada. Hani bu demirleri neresinde kullanacaklar tam olarak hiçbir fikrim yok. Ama yük buraya gözüküyor. Heh. Lan durmuyor ki. Frene basıyorum durmuyor. Gaza basıyorum gitmiyor, gözünü sevdiğim Axor'u. Maşallah ya. Ama Axor'dan başka bir araçla çekemeyebilirdik buraya arkadaşlar. Evet sevgili Aykut Küçük izleyicileri, eğer bu video hoşunuza gittiyse beni desteklemek için, daha iyi yerlere gelebilmemiz için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve ayrıca kanalımız an itibariyle 100.000 aboneyi geçmiş bulunmakta. Hepinize çok teşekkürler. 100.000 abone için özel bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Vlog bir video. Sizin de istediğiniz tarz videolar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. 100.000'e özel ne istiyorsanız söyleyin bana. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek bizimle kalmayı unutmayın. Hadi eyvallah.